Meme estetiği çok geniş bir işlem kapasitesine sahip. Kişinin ihtiyacına göre meme dikleştirme yapabiliyoruz. Mastopeksi diyoruz buna. Ya da meme büyütme işlemi yapıyoruz. Augmentasyon mamoplastisi diyoruz. Veyahut da memeleri kişinin çok büyüktür. Redüksiyon mamoplastisi dediğimiz küçültme mamoplastisi yapıyoruz. Son olarak da meme kanseri cerrahisi sonrasında meme rekonstrüksiyonu yapılan işlemler arasındadır. Meme muayenesi sonucunda aldığımız ölçümler sonrasında mutlaka ve mutlaka 40 yaş altı hastalarımızdan meme ultrasonu istiyoruz. Bizim gözden kaçırabileceğimiz kistler olabilir ya da başka şeyler olabilir. 40 yaş üstü olan hastalarda ise meme ultrasonu ile birlikte mamografi istiyoruz. Eğer kişide aile öyküsü varsa, annede ya da teyzesinde gibi yakın akrabalarında meme kanseri öyküsü varsa 40 yaş altında da meme ultrasonunun yanında mamografi isteyebiliyoruz. Kistleri varsa mutlaka genel cerrahiden bir konsültasyon istiyoruz. Ameliyat olmasında bir sakınca var mıdır, yok mudur? Mutlaka genel cerrahiden konsültasyon istiyoruz. Tabii ki kişinin beden algısı önemli. Kişinin kendini nasıl gördüğü önemli. Bu durumda birazcık hastayı değerlendiriyoruz tabii ki hani konuşmalarımızla. Ona göre eğer kişinin yönlendirmeye ihtiyacı varsa mutlaka bir psikiyatrik görüşte alıyoruz.